Merhaba arkadaşlar, bugün Lifeless Planet'in ikinci bölümünde e, iyi seyirler diliyorum. Oyunu Türkçe yama yaptım. Ve e, bu seriden sonra hangi seriyi çekeceğimiz belli oldu. Five Nights at Freddy's serisini çekeceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam en son buraya, e, şurada bir yerde bir dağ vardı. O, oradan tırmanmıştık. Orada ama bir yatak vardı. O yatağa yaklaştığımızda orada bir patlama oldu ve e, oradaki kayalar üstümüze geldi ve bu arada oyunu Türkçe yaptım, oyunu anlayabileceğiz.
What is going on here?
Şu anda kasabadayız arkadaşlar. Umarım ikinci part için izleyenleri fazla bekletmemişimdir. Ve oyun hakkında biraz araştırma yapabildim. Şurada bir not var.
What is the point of all this? Okay, I need to stay calm.
Oksijen eksikliği var diyor. Bir de arkadaşlar e, oyunda önce video çekmeden önce bir gezinti yapmıştım. Bunu fark ettim. Buradan. Ee, ilk videomda sesten problem olmuş, o yüzden özür diliyorum. Şu anda oyunun sesini kıstım. Laboratuvarın güvenlik erişim kodunun bir kısmı var. Çok iyi.
How is this possible?
Ve son olarak e, son attığım videolarda Forest adlı oyunu indirdim.
Maybe that trackway will lead me to my crew.
Ve onun trailerını da çekip internete koydum, in, e, YouTube'a koydum. İndirme linki de var. E, bu Lifeless Planet serisi bitince de e, ya Forest ya da Five Nights at Freddy adlı korku oyunu serisini başlayacağım. Şu anda Cargo üç adlı oyun kuruluyor. Ee, çok güzel Outlast tarzı bir oyun olduğunu söylüyorlar. Onu da çekmeyi istiyorum. Ne yapayım ben bir şey bekliyorum. Aa, orada bir adam var.
There you are. Are you okay? Oh, man, this is messed up.
Oyunun Türkçe yamasını e, ilk partın altında paylaşmıştım. İlk partı çektikten sonra buldum Türkçe yamayı.
Listen, you're almost out of oxygen. I'm pretty low myself, but I'm gonna give you everything I can. I think there may be some air canisters in that town.
Oksijenimizin bir kısmını onunla paylaşıyoruz.
Okay, you're gonna be all right now. Just hang in there, buddy. We'll figure this out together, all right? Whoa! Ah!
Ama nereye gitti yani? Deprem olsa her yer sallanır. Buranın burada gariplik var herhalde. üç yüz otuz bir güvenlik kodu. Şimdi şuralarda gezelim. Şurada garip bir şey var.
De oksijenimizin bir kısmını onlarla paylaştık. Oksijen kaynağımız söylemiştim, söylüyordum. Oksijen bitecek diye bitmeye de başladı. Yetişemeyeceğiz. Lanet olsun. Her bölümde böyle oksijen mi arayacağız? İlk, ilk bölümde de aramıştık. Hatta ilk bölümün adı Oksijen İle İmtihandı. Aa, şurada var. Bunun aslında burada olduğunu görmüştüm az önce geçerken. Bir tane kafa yok. Burada radyo var.
У меня нет слов, чтобы выразить свою гордость в связи с началом наших экспериментов здесь, в этом новом мире.
Bu da anlaşıldı. Şimdi orada mezarlık vardı, orada not falan vardı, onları gezelim.
Когда мне описывали зеленый огонь, это звучало неправдоподобно.
E bir de burada bir laboratuvardan bahsediyor. O laboratuvarı da bulmamız gerekmekte. Bilerekten jetpack kullanmamak için özen gösteriyorum ama. Şurada da ev var, ona da bakmak istiyorum. Veya aradığımız laboratuvar o olabilir çünkü etraf yamaç, çıkamıyoruz. Ee, bir de şeyler de var. Ee, teller de var.
These graves seem pretty makeshift. Like they were in a hurry to bury the bodies.
Adamımız da lafını etti gitti. Bence burası şey, e, o kısım. Ama kapısı da açılıyor. Geldik. Araştırma kompleksindeyiz. O zaman istediğimiz yere bulduk mu? Bir dakika. Ee, ayarlar dediğimizde şöyle diyelim, yere ışıklandır diyelim. Burada da bir yatak var ama en son yatağa değdiğimizde patlama olmuştu. Yine değdik, yok. Serap. Böyle serapların olması da çok garip yani. Serap olması garip değil. Atmosfer farklı falan vesaire ama yatak şeklinde bir ee, serap olması çok garip. Şurayı açalım. Bu alanda güç yok. Elektrik kaynağı artar. Ee, anlaşıldı. Böyle oyunlar fazla da oynuyorum. Böyle oyunlardan bilgim de var da bunu böyle buraya koymaları biraz oldu. Ben diyorum artık Oyun sesini kısmıştım. Arkadaşlar ilk videom kısa oldu.
Три ночи назад мне удалось запереться в комнате. Может, мне повезет, и они не смогут залезть сюда.
İlk videom kısa oldu. Bunu bu videoda telafi etmek istiyorum. yirmi, yirmi dakika falan yapmak istiyorum.
Конечно, на самом деле, я всего лишь запер себя в своем собственном склепе.
Çünkü yedişer dakikalık videolarla bu seriyi on on beş bölümde bitiremeyeceğimizi düşünüyorum.
Я понимаю, что мой крик призрак. Последние два дня сигналы с остальных постов приходили все реже и реже.
Buradan geçeceğiz herhalde. Çünkü yani, e, daha çekeceğimiz oyun serisini ben planlama yapmaya başladım.
Вот уже несколько часов, как больше вообще никто не отвечает.
Çok seri çekeceğiz.
Я примирился с мыслью о кончине.
Outlast, Outlast, Mustafa, Far Cry üç, dört, Call of Duty Modern Warfare, Adventure, Battlefield vesaire.
Как бы мне хотелось, чтобы встречая ее.
Daha saymadığım oyunlar da var. Daha Forest var.
I bet I can make use of this.
E, Five Nights, e, Five Nights at Freddy adlı oyun var. Yani yedişer dakikalık bölümlerle o oyunları bir yıla yetiştiremeyiz. O yüzden biraz hızlı yapmak istiyorum. Burada bir şey olmaz herhalde. Bir de e, oyunların e, trailerlarının altında hem sistem gereksinimi hem indirme linki hem de e, şeylerinden şeylerini paylaşıyorum. Türkçe yamalarını izlediğiniz bir oyun varsa söyleyin, onu da paylaşayım.
So the Russians found some kind of portal that transported them to this planet. And then, and then things went terribly wrong.
İşler kötü gitmiş. Buralarda bir deneyler vesaire olmuş. Aslında bunlar not dediğimiz aslında yaptıklarımızın gün, e, günlük şekline getiriyoruz. Herhalde dünyaya veya bu adamın yaşadığı yere dönebildiğimizde göreceğiz.
Вирус распространяется все быстрее. Все попытки сдержать его пока не увенчались успехом.
Virüs varmış. Herhalde buranın böyle olmasının sebebi bir virüs ve biz o virüsü şey yapacağız. Aa, buraya bakın. Buraya bakmak çok modern bir oda. Burayı özel yapmışlar herhalde. Bir kadın bağırması geldi. Yeşil ayak izleri de var. Çok garip.
Great. I think my mind is playing tricks on me.
Oo. Şimdi ofis. Tenekeler var.
Oraya gideceğiz herhalde. Bir de bu oyunda şöyle bir şey var. Yani her önemli noktalarda böyle şeyler var. Buradan da anlaşılıyor. Aa, burada düğme.
I need to find a way to turn this on.
Düğme nerede? Aa, burada. Düştü. Hiç düşünmüyorum. Bir de oyunun ikinci bölümündeyiz ama ben hala kontrollere alışamadım. Oyunun biraz kontrollerinde de bir problem var. Oo, buraya kayalar düştü. Anlaşıldı ki buradan çıkamayacağız. Az önce güzel sesleri. Yeşil ayak izleri de gelmiş. Buzdolabının içine mi gireceğiz? Hayır. Yanlış. Oyun aslında bir dikkat oyunu gibi. O zaman yukarı çıkacağız. Yukarı bir tanesi bu. Ama yani yeşil ayak izlerini takip etmek istiyorum. Ben ve her yerde yeşil ayak izleri var. Aa, burada bir robot var.
Looks like they were trying to mine this stuff. I hope it isn't radioactive.
Ve oyun gitgide parkurlaşıyor anladığım kadarıyla yerler geliyor. Jetpack yakıtı olduğundan bahsetmiştik ilk bölümde, yani kadar o kadar bir kısım çevirebilmişti. Ee, rok, e, roket yakıtını ben de çok istiyorum. İşimize yarayabilir yani. Biz oradan geldik herhalde. Şimdi ışık açmaya da gerek yok. Aa, ev bina var. Elektrik telleri falan. Buradan gitmeyecek miyiz? Oyun engelliyor. Evet, buralardan devam.
Uçurum bölgesindeymişiz. Bir de şu oyunda, e, oyunlarda bu genel bir şey. Gidilmemesi yerlerde oraya zıpladığınız oyun kendini geri atıyormuş, sevmiyorum. Aa, orada birisi var. Orada bir bayan var herhalde.
Не следуй за мной.
Yollar. Bir de yani oyunda çok garip yerlere yollar yapmışlar. Ben şimdiye kadar oynadığım bölümde onu fark ettim.
Well, that was either a vivid hallucination, or I'm not alone on this planet.
Bence de yalnız değiliz beyefendi. Bize de yazık. Orada bir not mu var veya radyo şey bana radyo.
Несмотря на нерешительность наших ученых, я увеличил выход энергии генераторов тока на двести процентов без всякого заметного влияния на окружающую среду.
Az önce bize ulaştı ve bayan buradaydı.
Скорость размножения видов, называемых нами «зеленый огонь», кажется достаточно высокой.
Aa, orada.
И мы думаем...
Bize gelme falan mı diyor? Çünkü biz takip ediyoruz. O bize vuruyor, bir şeyler söylüyor vesaire. Aa, oraya ne ara çıkmış? İşte büyük bir ihtimal buradan gideceğiz. Arkadaşlar bir de oyun gitgide zorlaşacak. Ben size yani zorlandığım yerlerde kesip montajlamak da istemiyorum. Ve parkurlar gitgide kendini göstermeye başladı. Bazalt bulmuşuz. Bu da güzel. Bir e, mineral topladım diyor. Fakat biz daha önce mineral toplamıştık zaten. Buralardan çıkabilir miyiz? Ve orası kapalı, nasıl çıkacağız? Evet.
Böyle devam edersek çok da güzel olacak. Aa, bayan orada. Keşke T N T'lerden birini alsaydık da bayana hediye ederdik. Allah! Öldük. İlk ölüşümüz hayırlı olsun. Ama yani burada da yer çekimi yok. O kadarcık yerden niye öldük? O da şüpheli bir şey. Aa, buradan başlatıyor daha. Ben az önce geldiğim yere geleyim arkadaşlar. Orada ilk partı bitireyim. Üç, ikinci, ikinci partı orada bitireyim. Üçüncü partı da yakın bir zamanda çekerim ve YouTube'a atarım. YouTube'a atması zaten zor. O yüzden partları fazla uzun tutmak istemiyorum. Oh, iyi oldu bu sefer. Allah, hayır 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 hayır, öldüm. Oyun biraz sabır oynuyor. Öyle çok hızlı bitirmek için sürekli atlayıp hoplarsak böyle olacak. Jetpack yakıtımız olsaydı. Oyunda bir de ben bir hata tespit ettim. Oyunda bazen ölünce bazen ya geriye atıyor ya da o görevin, o bulunduğunuz konumun ilerisine atıyor. Boşu boşuna jetpack yediriyorsunuz bana. Düşme düşme. Şuradan aşağıda hafifçe ineyim. Bu partı burada bitireyim. Hayır, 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 hayır. Oo, yamaçlar. Ben bu kayanın üstüne çıkıyorum ve ilk partı burada bitiriyorum. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.